Canlı yayına e, hoş geldiniz. Bugün tabii NATO zirvesi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Joe Biden'la Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın saat on sekizde yapacağı görüşmeye çevrilmiş durumda tüm gözler ve bu görüşmeden nasıl bir sonuç çıkacak diye herkes merak ediyor. Diğer merak ettikleri bir konu ise Sedat Peker dün ortadan kaybolmuştu. Ne oldu, ne olacak sorusu. Sedat Peker yakalandı mı, Türkiye'ye iade mi edilecek, ne oldu, ne olacak diye birçok soru işareti vardı. Ama Sedat Peker e, dün gece yarısından sonra açıklama yaptı. Kaldığı yerden devam edeceğe benziyor şu anda. Ama bütün bunların hepsini değerlendireceğiz. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'yi, Erdoğan'ı, Biden'ı ya da Sedat Peker'i hepsini bu canlı yayında tek tek size anlatacağım. Yani kaldığımız yerden bırakmadan anlatacağım ve Biden-Erdoğan görüşmesinden ne çıkacak, ne çıkmayacak ya da ne çıktı gibi gösterilip asıl çıkmayanın ne olduğunu size anlatacağım. Ayrıca İsrail'de Netanyahu dönemi bitti biliyorsunuz. Bazılarına göre Netanyahu giderse Erdoğan gider diyorlardı. Şimdi Netanyahu gittiğine göre sırada Erdoğan var mı yok mu? En önemli sorulardan birisi bu. Bu arada bir diğer taraftan Biden'la Erdoğan arasında yapılacak görüşmeye çevrilirken diğer taraftan da dövize ciddi anlamda bakmakta fayda var ve ben şu an itibariyle de baktığımda e, döviz altının gramı dört yüz doksan sekiz lira, dolar e, sekiz nokta üç, euro on nokta bir, sterlin on bir nokta yedi ve böyle gidiyor. Şu anda düşmüş durumda bir iki gün önceye göre. Demek ki e, piyasalar en azından Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında herhangi bir sorunun olmayacağı ve bir barışa evrilecek bir süreci bekliyor ki bu akşam saat on sekizde yapılacak olan görüşmeden böyle bir düşüşe geçti, evrildi diye değerlendirmek mümkün. Ama her an, her an dövizde ciddi anlamda bir yükselmenin kapısı aralanabilir. Önce onun bir altını çizelim ve eğer izin verirseniz hangi gazete nasıl görmüş ve bunları da gösterirken biz de kendi yorumumuzu sizlerle paylaşalım. Ne anlatmışlar, ne anlatmaya çalışmışlar, ne göstermişler, ne göstermemişler. Gazeteler Roma'yı yakamadık diyor. Evet, e, Hayri Üstün de burada. Mehmet Sayırı da bizimle birlikte. İşte Hürriyet gazetesini açtım şimdi size. Hürriyet gazetesinde Bu hızla iki aya tamam diye yine Covid ile ilgili tartışmalar birinci sayfada gördüğünüz gibi. Erdoğan'dan Biden'a beş mesaj diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye kaç mesaj var bunu bilmiyoruz. Yani Türkiye'den beş mesaj, A B D sözünü tutmadı. Biden'ın Ermeni soykırımı sözleri bizleri ciddi manada üzmüştür. A B D Patriot'larda sözünde durmadı. Biz de Rusya'dan S dört yüzleri aldık. F otuz beşler diye giden bazı başlıklar var. Ayrıca NATO ülkemizin güvenlik hassasiyetini dikkate almalı ve beş A B D'den amasız fakatsız bir yaklaşım bekliyoruz. Yani Türkiye'nin bence en çok beklediği amasız fakatsız bir yaklaşım bekliyoruz cümlesi bence önemli ayrıntılardan ilki denilebilir. İlki denilebilir. Ama şimdi buradan bir de Sabah gazetesini göstereyim. Sabah'ta da haberi, en sonunda bir Bir Gün gazetesini göstereceğim. Bence bugün Bir Gün gazetesi ciddi anlamda olayı analiz etmiş. Hem de manşetine koymuş, onu da göstereceğim. Ama önce bir Sabah gazetesini göstermeden olmaz. Çünkü haber yok Sabah gazetesinde. Yani bölük pörçük ya, kaç tane haberi birinci sayfaya sığdırmışlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yani daha say say bitmiyor gördüğünüz gibi. Biden'a yirmi dört Nisan'ı ve F otuz beşi soracağım. Başkan Erdoğan, NATO Liderler Zirvesi kapsamında A B D Başkanı Biden'la yapacağı görüşmenin gündemini açıkladı. Atatürk Havalimanı'ndaki basın toplantısında konuşan Erdoğan, gittiği Brüksel'de sevgi gösterileriyle karşılandı diyor. Ama şimdi burada ayrıntı daha başka aslında ve maalesef bunu Erdoğan da söyleyemiyor, Biden da söyleyemiyor, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yetkili ağızlar da söyleyemiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ne Genelkurmay Başkanı, ne Milli Savunma Bakanlığı, ne Dışişleri Bakanlığı, hiç kimse de Amerika ile Türkiye arasında yaşanan gerginliğin esas sorunun perde arkasını maalesef ki maalesef anlatmıyorlar, anlatamıyorlar. Ve bütün bunları da gazeteler yazmıyor, yazamıyor. Gazeteciler söylemiyor, söyleyemiyorlar. Ha biliyorlar da mı söyleyemiyorlar, yoksa bilmiyorlar da mı söyleyemiyorlar, onu açık artık kendilerinin vicdanına bırakıyoruz. Ama Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında derin uçurumlar var. Önce bunun altını bir çizmemiz lazım. Yani bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin arasının iyi olması, normalleşme olması, geçmişteki normale dönmesi. Yani bu Covid sürecinde öğrendik ya, geçmişteki normal, şimdiki normal ya da yarın olacak normal diye ve oraya evrilmesi çok fazla mümkün değil. Önce onun bir altını çizelim. Niye?
İşte size Cumhuriyet Gazetesi'ni de getireyim. Cumhuriyet Gazetesi'ndeki haberlere bakalım. Cumhuriyet Gazetesi nasıl görmüş Biden'la Erdoğan'ın görüşmesini? FETÖ yanından çift maaşa diyor. Bu haberin ayrıntılarını aradım ama bulamadım. Yani nedir diye. Çünkü sizlerle paylaşmak istedim. Yani FETÖ yanındaki birisi, geçmişte FETÖ'nün yanında duran birisi bugün devlette çift maaş alıyor anladığım kadarıyla ama kim, nerede, nasıl alıyor bunu bulamadığım için sizinle en azından bu kadarcığını paylaşıyorum ve içini öğrenebilirsem bir sonraki yayında belki üzerinde gideriz. Eski Dışişleri Bakanı Yaşar Yakış Biden-Erdoğan görüşmesini yorumladı. Türkiye'nin zayıflığından yararlanacak diyor. Bakın e, eski Dışişleri Bakanı Yaşar Yakış diyor ama AK Parti'nin ilk Dışişleri Bakanı bildiğim kadarıyla kırk yıllık diplomasi tecrübem bana şunu söylüyor. Görüşeceğiniz insanın birçok eksikliği varsa ondan tepe tepe yararlanırsınız. İçinde bulunduğu bu durum nedeniyle Türkiye'nin bu zayıflığından A B D'nin yararlanmaması mümkün değildir. Pek tabii isteyecektir. Bu iktidarın çökme arifesinde olduğunu da hesaba katarak kendiliğinden çöksün biz bir şey yapmayalım diye de düşünebilirler diyor. Ve dışişleri mekanizmasının dünyada bir itibarı vardı. Şimdi ömründe hiç keman çalmamış bir insana baş kemancı olarak konsere çıkarıyorsunuz diye de bir cümle var. İpek Özbey'le konuşmuş Yaşar Yakış. Bunu anlayamadım. Dışişleri mekanizmasının dünyada bir itibarı vardı. Şimdi ömründe hiç keman çalmamış bir insanı baş kemancı olarak konsere çıkarıyorsunuz diyor. Kimden bahsediyor? Ee, yani Dışişleri Bakanı'ndan mı, Erdoğan'dan mı bahsediyor? Erdoğan'ın hiç keman çalmadığından mı? Diplomasiyi bilmediğinden mi? Uluslararası ilişkilerin yanından bile geçmediğinden mi bahsediyor bilmiyorum ama şimdi bu isimlerin de böyle konuşmasına da çok fazla ben itibar etmiyorum. Yaşar Yakış'a da etmiyorum, Ali Babacan'a da etmiyorum. Çünkü önemli olan o görevlerdeyken konuşmanızdı. O görevlerdeyken konuştunuz mu? Konuşmadınız. Görevlerden ayrıldınız, şimdi konuşuyorsunuz. Ali Babacan ne diyor? Belki biraz sonra Sözcü gazetesinde getiririm o haberi de. O haberde de e, Ali Babacan bugün Atatürk'ü övmüş. Neredeyse geçmişte keşke konuşsaydım diyor. Görev başındayken konuşsaydım diyor. E, görev başında konuşmadınız. Şimdi konuşmaya başlıyorsunuz ve konuştuklarınızın da içinin dolu olmasını en azından bekliyoruz. Orada da bir doluluk çıkmıyor. Niye? Bakın, devlet hastanelerinde Beltur'a ait elli beş işletmeden kırk sekizi kapatıldı. İşte bu habere itiraz edeceksiniz. İtiraz edeceksiniz. Yani devlet hastanelerindeki Beltur'a ait elli beş işletmeden kırk sekizini niye kapatıyorsunuz diyecek bir siyasi iradeye, hatta AK Partililere ihtiyaç var. Çünkü niye? Devlet hastanelerine gittiğiniz zaman Oraların kantinleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Beltur tarafından işletiliyordu. Ve bundan da hem hastaneye gidenler hem hastane personeli ciddi anlamda rahat ediyordu. Çünkü hem hijyen bakımından hem kamunun bir uzantısı olması sebebiyle hem fiyat istikrarı bakımından hem de kalite bakımından Beltur önemli bir açığı e, hastanelerde karşılıyordu. Ama ne oldu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne AK Parti kaybedince Sağlık Bakanlığı'na bağlı devlet hastanelerinden Beltur'a ait elli beş işletmeden kırk sekizini kapatıvermişler. Şimdi kantin operasyonu. E şimdi akla şu soru geliyor. Yani Cumhuriyet bu haberi yaparak yanlış mı yapmış? Hayır, yanlış yapmamış. Akla şu soru geliyor. O zaman bu kantinleri kime vereceksiniz siz şimdi? Yani yine buradan da mı bir rant çıkacak? Buradan da mı birine çifte maaşa dönüşecek bir unsur haline getirilecek sorusu akla geliyor ki bunu böyle yapmak AK Parti'ye yarar değil zarar sağlıyor. Yani orada gittiği zaman, bir hastaneye gittiği zaman ya şurada Beltur'un bir yeri vardı, orada bir tost, iki tane de çay alalım yeriz diyen insanlar oraya gittikleri zaman Beltur'un kapandığını, oraya ne olduğu belli olmayan bir başka firmanın geldiği ve fiyat istikrarı, kalite anlamında da geriye düşüşü gördükleri zaman işte bunun bedelini seçimde, sandıkta o işi, o icraatı yapanlara gösterirler. Bakın burası önemliydi. O yüzden de diyorum ya e, buradaki hadise dikkat çekici bu haber. Şimdi Ankara Kabil nöbetinde ısrarlı, Erdoğan'ın A B D'yi memnun eden kartı diye bir başka haber var. Diyor ki Erdoğan Biden'la görüşeceği NATO zirvesi için Brüksel'e gitti. Masada S dört yüz, F otuz beş ve Biden'ın yirmi dört Nisan açıklaması gibi konular var. Erdoğan A B D'nin asker çekmesiyle birlikte Afganistan'daki süreci Türkiye'nin devam ettirmesi isteğinin Biden yönetimini memnun ve mutlu ettiğini belirtti diyor. Netanyahu siyasete devam dedi. A B D yeniden masada diye. Bakın biraz önce şu cümlem önemliydi. Netanyahu giderse Erdoğan gider diyorlardı. Şimdi Netanyahu gitti. Erdoğan gidecek mi, gitmeyecek mi? Bu soru bence önemli soru işaretlerinden birisi. Yani Netanyahu ile Erdoğan'ı niye birbirine benzetme, birbirinin varlığını, birbirinin e, iktidarda kalmasını desteklediklerine dönük bir kanaati oluşturma mücadelesi var. Onu anlamış e, değilim. Ama en azından burada böyle bir nokta e, oluştuğuna dönük bir kanaat var. Bu kanaatinde yarın öbür gün göreceğiz. Ama ben o zaman kendi kanaatimi sizinle paylaşayım. Ben şunu net olarak söylüyorum. Yani Netanyahu gitti, Erdoğan gitmez.
Yani bazıları diyor ya Netanyahu giderse Erdoğan gider. Ben de diyorum ki Netanyahu gitti ama Erdoğan gitmez. Birbirleriyle bağlantısı yok ama çok insan küresel düzeyde oyunu okuduklarını iddia edenler, küresel düzeyde oyunu gördüklerini düşünenler Erdoğan'la Netanyahu'yu aynı kişi olarak nitelendirip ki İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de biliyorsunuz Netanyahu'ya benzetmişti Erdoğan'ı. Şimdi bu tez çok fazla konuşuluyor özellikle muhalif çevrelerde ama ben diyorum ki Erdoğan'ı gönderebilecek şu anda bir güç bence yok. Yani en azından Erdoğan bir dönem daha Türkiye'de iktidarda ve Cumhurbaşkanlığı yapacak gibi duruyor. Şu an itibariyle söylüyorum. Ama yarın öbür gün dengeler değişir mi? O dengeler değişirse ne olur? Şimdi onu bilmek çok mümkün değil. Ama ben Bir Gün Gazetesi'nin manşetini önemsediğimi söylemiştim. Bakın Erdoğan'ın yeni rotasını A B D çizecek diyor. Şu, daha doğrusu belki bugün saatler on sekizi gösterdiğinde yapılacak olan görüşmenin Erdoğan'ın yeni rotasını belirleyeceğine dönük bir kanaati dile getirmiş Bir Gün Gazetesi. Ben bazı gazeteleri önemserim, bazı haberleri önemserim. Bu haberde önemsedim. Niye? Çünkü diyor ki burada iktidar ayakta kalmak için Batı ile ilişkilerini geliştirmeye çalışıyor. Bakın burası önemli yine. Karşılığında da Biden'ın uzun bir talimat listesi var. Bu da önemli. Erdoğan listeyi kabul etse de, bakın Erdoğan listeyi kabul etse de içeride ortaklarını ikna etmek zorunda. Yani Erdoğan düşün ki Amerika ile bugün yapacağı görüşmede Joe Biden'la yan yana geldi, e, sarıldılar, birbirlerine sarmaladılar, birbirlerine destek sözü verdiler. Bu yetmiyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri için Biden'ın orada yaptıkları, söyledikleri yetiyor olabilir. Ama Erdoğan'ın, bakın bu haberde var, Erdoğan listeyi kabul etse de içeride ortaklarını ikna etmek zorunda diyor. Yani ortakları kim ee, Erdoğan'ın? Şimdi görünürde Bahçeli gibi duruyor değil mi? E şimdi yani Bahçeli'yi ikna etmesi zor mu? Bence zor değil. Çünkü Erdoğan'ın Bahçeli'nin çizgisinden başka bir çizgiyi bugün Biden'la yapacağı görüşmede dile getirme ihtimali var mı? Bence yok. O zaman Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin bundan sonraki süreçte kan kardeşliği, abilik, kardeşlik, amcalık, yeğenlik, kuzenlik ilişkisinin bundan sonraki süreçte olma olasılığı şu an itibariyle söylüyorum e, sıfır. Ama bu şu demek de değil. Yani Türkiye Amerika'dan kopuyor, Rusya'ya yaklaşıyor. Amerika'dan kopuyor, Çin'e yaklaşıyor. Ya da Rusya Çin eksenine kayıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Amerika Birleşik Devletleri'nden kopan Türkiye, ki bugün itibariyle kopmuş değildir. Bunun kopuş tarihini de şimdi size vereceğim.
iki bin altı yılından itibaren kopmuştur. iki bin altı yılından bugüne kadar baktığınız zaman Türkiye'deki çalkantılı süreci göz önüne aldığınızda Amerika-Türkiye ilişkilerinin nereden nereye evrildiğini daha rahat bir şekilde görebilmeniz e, mümkün. Türk milletinin iki şeyle oynamayacaksın. Bir özgürlük, iki cebi. Bunlara dokunursanız koltukta kalamazsınız diyor. Hayri Üstün böyle bir değerlendirme de bulunmuş. Ömer kardeşimiz de burada. Ahmet Malik Ordu da burada. Ne zaman bırakıyorsun diye konuşulacak, game over demiş Ömer. Şimdi böyle demiş olabilir. Evet, Amerika Birleşik Devletleri Erdoğan'ın görevi bırakmasını istiyor olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin tek hayali, tek rüyası bu olabilir. Bazılarının Amerika rüyası vardır. Amerika'nın da Türkiye rüyası Erdoğan'ı görevden uzaklaştırmak. Ama bunda başarılı olabilme şansları bugüne kadar olmadı. Yani on yedi yirmi beş Aralık'ta Baykal kasetini de, M H P'lilere dönük eylemi de ya da MİT müsteşarının e, Erdoğan rahatsızlandığı sırada gözaltına alınma mücadelesi de, on beş Temmuz'u da arada unuttuklarımızı da hepsinin arkasında aslında öyle ya da böyle Amerika Birleşik Devletleri ile onun Türkiye içerisindeki uzantı unsurlarının bir operasyonu olduğunu görmek artık zor değil. Eminim herkes benim kadar görüyorlardır. Ama gelelim şimdi bu Sedat Peker'le ilgili tartışmalara ve Sedat Peker'in ne dediği. Şimdi Sedat Peker son dönemde e, evet birazcık e, en azından hem videoda hem de e, mesajlarında bir azalma oldu ama kıymetli dostlarım öğle saatinden itibaren, yani yaklaşık şu andan on iki saat önce atmış bu tweet'i. on iki saat önce olduğuna göre bugün atmış. Bugünün de gece yarısına doğru attığı ve kaldığım mekandan yetkililerle beraber ayrıldım. Şu an kaldığım mekana ailemin yanına geri geldim. Hakkımdaki iddiaların yoğunluğu nedeniyle karşılıklı sohbette bulunduk ve e, bu bağlamda da bazı değerlendirmeleri de var. Şahsım hakkında herhangi bir Interpol kararı olmadığı için tüm herkes gibi ülkelerinde misafir olarak bulunduğumu söylediler. Hakkımda birçok suikast ihbarı olduğunu bana ilettiler. Hepimizin bildiği gibi ülkeden ayrılmamda veya ülkede kalmamda herhangi bir sorunun olmadığını da bana ilettiler. Aydınlık Gazetesi'nde yazan S A T timlerinin ve M İ T timlerinin yaptığı operasyonla yakalandığım asla doğru değildir. Zaten ben uluslararası hukuka göre aranan bir kişi değilim. Bu sebeple yüce devletimizin bana resmi bir operasyon düzenleyebilmesi de mümkün değildir. Her normal insana davrandıkları gibi bana da kibar bir şekilde davrandılar. Süslü sülü benim ahiretim, Derin, Mehmet, Pelikancılar ve diğer zevatın tamamı bizde söz namus, eğer Ölmez sağ kalırsak bu hikayeyi tamamlamaktan geri durmayacağız. Tabii ki bu süre zarfında gereği eğer yapılmazsa yapmayacaklarla ilgili söyleyecek sözlerimiz de elbet olacaktır. Burası enteresan. Burada Erdoğan'a herhalde bir göndermede bulunuyor. Beni sevdiği için dua edenlere, beni sevmediğinden dolayı sadece çocuklarıma ve aileme iyi dilek dileyenlere tüm kalbimle teşekkür ederim. Bir umuttur yaşamak diye bir tweet atmış. En azından Biden'la Erdoğan görüşmesi gerçekleşene kadar herhangi bir açıklama yapmayacağını Erdoğan'la ilgili ama Tayyip abiyle de helalleşeceğini dönük bir kanaati geçmişteki videolarda dile getirmiş. Ama bütün bunlar bakın hepsi aslında iç içe. Yani Erdoğan'ın Biden'la görüşmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Erdoğan'dan kurtulma mücadelesi, Türkiye'yi tekrardan Amerika'nın, Washington'ın e, yörüngesi haline getirme mücadelesi, Ankara'nın buna direnmesi, Ankara deyince sadece Erdoğan değil bir devlet aklının Amerika Birleşik Devletleri ile geçmişte olduğu gibi aynı yörüngede olmama mücadelesi, hepsini yan yana getirdiğinizde aslında ne kadar büyük bir gündemin içerisinde boğuşuyoruz ama gazetelere baktığımızda bunların hiçbirisi olmadığı gibi sadece ve sadece Karar Gazetesi'nde yedi yüz elli milyon suskunluğu diye Ziraat Bankası'ndan Demirören grubuna verilen parayla ilgili cümleler var. Ama ben şimdi size bir şey daha gösterecektim. O da Sözcü Gazetesi'ndeydi. Onu da göstereyim en azından ki e, Ali Babacan'la ilgili e, değerlendirme. Ali Babacan'ın açıklamaları önemliydi. Ali Babacan hemen getiriyorum. Bakın bu da Sözcü Gazetesi. Getirdim ama yukarıdan aşağıya da indireyim ki bakın Sözcü Gazetesi'nde gözler bu zirvede Erdoğan'la Biden bugün görüşecek diyor. Ama e, Marmara'ya müsilaj tüm uyarılara rağmen göz göre göre gelmiş diye cümleler var. Ve alt tarafta bakın şu Babacan'dan Atatürk'e övgü. Deva Partisi lideri Babacan, ülke bütün bu zorluklara rağmen hala ayaktaysa Atatürk sayesindedir cümlesi burada. Tabii Ali Babacan C H P'nin de içinde bulunduğu ittifakın adayı olmak istiyor. Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor ve bununla da ilgili ciddi bir mücadele sergiliyor. O yüzden de Atatürk'e e, övgüler diziyor. Ben Babacan'ın Atatürk'e dönük övgülerinde samimi olmadığına dönük bir kanaate sahip değilim. Samimidir e, Ali Babacan, Atatürk'e dönük övgülerinde samimidir ama niye bu samimiyeti bugüne kadar göstermedi de bugün gösterme gayreti içerisindeler. O yüzden de ben Bu siyasetçilerin de, gazetecilerin de, bürokratların da, konuşmalarına, diplomatların da, hukukçuların da çok itibar edemiyorum. Zaman zaman e, hatta doktorların bile açıklamalarına ki bu Covid sürecinde o kadar çok gündeme geldi ki en son bu Covid ile ilgili hukukçuların yaptığı neredeyse faşizan önerilere şöyle bir baktığımızda insanın içi burkulmuyor değil. Yani illa aşı vurdurulacaksınız, illa aşı vurdurulacaksınız. Eğer aşı vurdurmazsanız işte şu olur, bu olur diye en son aşı vurdurmazsanız büyük olasılıkla G S M şebekelerine bile el konulması söz konusu olabilir diyor ve bugünkü yayını böylece sonlandırıyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.